Beni görmüş rüyasında.
Selam Phoenix. Çatışma yeterliliği testi. En sona sen kaldın.
En iyisini sona mı sakladın?
<laughs> Öyle olsun. Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Temel eğitime hoş geldin.
Jett, Brim'i versene ya.
Yok. Şu tabancayı alıp drone'u vur. Seri atış. Güzel.
Dolduruyorum bak.
Evet. Şu vandalı al. Güzel. Şimdi kuşan. Ve botları vur.
Sağ ol Jett. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
Şarjörün hepsini nişan almadan hedefe sık. Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin. Tüm mermileri hedefe sık. Ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır. Unutma, sürekli atışlar yap ve geri tepmeyi dengelemek için silahını hafifçe aşağı kaydır. Ateş ederken hedeften sapmamak için nişangahını ayarla. Hafifçe kaydırman yeterli. Bu kez yakın nişan alarak hedefe vur. Yakın nişan uzak mesafelerde isabetli atışlar yapmanı sağlar ve keskin nişancı tüfekleri gibi silahlar için kritiktir.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam. Bu arada Jett, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Gaza getirme şunu Sova.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez. Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et. Silahını etkili kullanmak için durup ateş et. Ardından ilerle, sonra dur ve tekrar ateş et. Güzel, birkaç tane daha. Bunlar hareketli olanlar.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir.
Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi sene tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
Doğru. Hızlanmanın tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır. Hadi başlayalım.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Bilmem.
Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz. Bu kadar. Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım. Ağır kalkan almayı da unutma. Bir vandal kap. Bir de falso yeteneğini hazırla.
Tamamım.
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin.
Hmm.
Plan yapacağız. Haritanı aç. Burada saldırabileceğimiz 3 bölge var. A, B ve C. Phoenix, sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur. Sage ve ben seninle geleceğiz. Jet ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Bekle. Orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Güzel. Soldaki kapıya doğru falso ver.
Gözlere dikkat.
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Birini daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et. Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Ha ha.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey, hey, ultim hazır.
Güzel. Burada saklanalım. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle. İşaretimle. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Spike patlamadan güvenli bir yere geç.
Patlama. İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek. Tekrar kuşanalım.
Önce güvenlik. Ağır kalkan al. Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Silaha ihtiyacın varsa söyle. Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor. Phoenix, sen ve Sova A bölgesini savunun. Biz geri kalanı hallederiz. Herkes tetikte kalsın. Düşmanın ayak seslerini dinleyin. Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum.
Burada kal, yokuşu tut.
Buldum onları.
Phoenix, yokuşu savun. Yakar top yeteneğini kullan. Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar.
Aman yakmasın.
Phoenix geri çekil. Brimstone görüş engelli.
Anlaşıldı. Sis geliyor.
Geri çekiliyorlar.
Ne güzel oynuyorlar lan.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol. C'de düşman görüldü. Spike C bölgesinde görüldü. C'ye gidelim.
Hızlanmak için bıçağını kuşan.
Sova, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum. Buradalar. Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engelle.
Hop yukarı.
İlerle. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
İmha etmeliyim.
<laughs>
Ucu ucuna yetişecek.
Hiç fena değil.
Tamamsın evlat. İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
Aha. Tabii ki de Reyna'yı açacağım. Kimi açacağım sandınız?
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Allah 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 Allahu Allah. Dolmir'in kılıcı. Yağmacı operatör, yadigarı taşı hançeri, dolu dizgin ghost.
Allah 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 Allahu Allah. Ey le le ley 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 ley. Kim alır? Duygu ne yapıyorsun lan Lollipop? Evde misin? Salako Duygu. İşteyim, 8 dakika sonra çıkacağım. Hayat sana güzel lan. Oha, 1375 VP'ymiş bu. Ananızın nikahı.
Karşılaşma bulundu.
Kim ona 1375 VP verir ama? Hangi enayi? Duygu enayisi.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Bakir Gergedan. Galaksiya. Kalbim yaralı. 53 seviye Phoenix. 57 seviye Sky. Galaxia. Ah be, kola dolduracaktım kendime. 27-53. Hadi lo. Veto, Neon, Reyna, Sage, Phoenix. Sentinelleri var, smoke'ları yok. Bizde smoke var, sentinel yok. Adil. Şinanay da yavrum. Hadi ya.
Şinanay da yavrum, şina şinanay. Şinanay da yavrum, şinanay. Uyuyacağım ha. Hangi malı bekliyoruz? Hadi senize ak. Aşaklar. Ah! Ah! Kalbim yaralı.
Ekip toplanmış. Süper.
Oha.
İşte şimdi hiç şansları yok.
Kalbim yaralı. Gönlüm yaralı. Aa.
A herhalde ya.
Hmm.
A'da da yoklar. B'ye giriyorlar. B'ye kör geldi.
Aynen.
Hı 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 hı.
Gel gel B'ye gelin. Oğlum hepsi burada lan.
Dönüyoruz dönüyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Bitti.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi. Üç can.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben varken başkaları halt etmiş. Güzel. Her şey tıkırında gitti.
Adam FK'ymiş.
Yine aynen dalalım.
GG.
Silah var. Zayıf noktalarını Ve parçalayın.
Spike yerleştirildi.
Ya zamanlamaya bak. <laughs> Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kalbim yaralı. Hadi mikrofonumu.
Şahin uçtu. Gömüldü.
130 84 lan, biri düşse öbürü de düşecek var ya.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Sevdalar sevdalar bir güler bir ağlar.